Teşekkür ederim. İl Başkanlığımızın her ay rutin olarak yapmış olduğu yerel yönetimler toplantısına öncelikle Pamukkale Televizyonu olarak katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca huzurunuzda il başkanıma da teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Sağ olun.
İsmim Fatih Çalışkan, Kütahya Hisarcık İlçesi Belediye Başkanıyım. İlimize yaklaşık 110 kilometre uzaklığı olan Kütahya'mızın şirin bir ilçesi olan Hisarcığımız boruyla meşhurdur. Bor ocaklarıyla devlet ekonomisine her yıl katkı sağlamaktadır rutin olarak.
Evet.
Ayrıca kaplıcalarla meşhur olan Sefaköy kaplıcalarımız vardır. Sefaköy kaplıcalarımız ilçemize yaklaşık 6 kilometre uzaklığı olan, 51 derece suyu olan, kendi doğal haliyle, kaynağıyla akan ve özellikle sedef, migrem, baş ağrısı, romatizma, cilt rahatsızlıklarına iyi gelen suyumuz şifalıdır. Denenmeye değer, görülmeye değer bir kaplıcamız vardır. Ayrıca ilçemiz yaklaşık 110 tane, 120 tane sanayi esnafı olarak altyapısı bitmemişti. Bizim dönemimizde, benim ilk dönemim. Bunu tamamlayarak altyapısını tamamladık. İçme suyu kanalizasyonunu tamamladık. Sanayimize yeni arazi olarak sanayi dükkanları için yer teslimatı yaptık. Ayrıca ilçemizde içme suyu, kanalizasyon ve arıtma tesisi yoktu. Bunu ivedilikle çözmek için İller Bankası'na başvurduk. İller Bankası'nın da neticesi dolayısıyla önümüzdeki 2016 yılında inşallah Ocak ve Şubat ayları içerisinde İller Bankası tarafından içme suyu ve kanalizasyon ihalesi yapılacaktır. Ben bu tabii İller Bankası'nın yapmış olduğu %50 bir hibe var. Ben AK Parti iktidarımıza, hükümetimize çok teşekkür ediyorum. İl başkanlığımıza, milletvekillerimize bu konuda desteklerinden dolayı. Ayrıca altyapı konusunda elektriklerimizin yer altına alınması konusunda master projemiz onaylanmıştır. Bunu da inşallah yine Sayın Valimiz, il başkanlığımız, vekillerimizin desteğiyle 2016-17 yıllarında yer altına alınması için bir çalışmalarımız devam etmektedir. Ayrıca ilçemize 8 kilometre uzaklığı olan Emet ilçemiz vardır. Orada bir doğalgaz geldi. Doğalgaz beklentimiz var ilçemize. Daha güzel yaşam için doğalgazı Hisarcık ilçesi olarak hak ettiğimizi düşünüyorum.
Yakın bölgede hatlar geçiyor mu Sayın Başkanım? Yani gelmesi kolay mı yoksa ayrıca bir yatırım gerekiyor mu?
Hayır, 8 kilometrelik bir ara kaldı.
Yakın mesafede var yani.
Evet, yakın mesafede.
Evet. Şunu da sormak isterim.
Doğal kaynaklar, yeraltı kaynakları sizin ilçenizde ön planda. Bu anlamda ülke ekonomisine olması gereken kadar mı katkı sağlıyor yoksa daha yapılabilecek şeyler var mı? Çünkü ülkemizin doğrusu kurtuluşu biraz ihracatta ve yeraltı kaynaklarında aslında baktığımızda.
Evet, şimdi su akar Türk bakar sözü var ya. Çok doğru söylenmiş bir söz diyorum ben.
Evet. Bunu aslında sanırım önceki dönemde ilçe başkanlığı da yaptınız.
Evet, daha önce 4 yıl
Yani gerek hükümet adına gerekse yerel yönetimler adına da bu konuyu değerlendirebilirsiniz.
işte daha önce 4 yıllık ilçe başkanlığı yapmış ve ticaretten gelmiş bulunmaktayım.
Evet.
Tabii diyoruz ya, suları kullanamıyoruz. Başka illere baktığımızda daha farklı ama bizler daha da iyi olması için elimizden gelen gayretle şu anda birlik ve evet, bor da öyle.
Bor kaynakları da öyle. Yani diğer sadece suyun dışında kaynaklar da var.
Tabii kaynaklarımız bol.
Evet.
Özellikle Kütahya'mızın her tarafında ocaklarımız var. Yani Tavşanlısı, Kütahya, Gediz, her taraf.
Toplamda 4 tane maden var değil mi Kütahya'da?
Evet.
Toplamda 4 maden var.
Evet. Bizim sedef hastalarına kaplıcalarımız çok güzel geliyor. Türkiye'nin her tarafından müşterilerimiz var. Hani onlara güzel hizmet vermeye çalışıyoruz.